Eğitim Bakanı Ali Nail Erdem Anadolu Lisesi öğrencisi Gizem Rabia Özcan. Bugünün sunucuları olmaktan onurlu ve mutluyuz.
Bugünün sunucuları olmaktan onurlu ve mutluyuz.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheyda fışkıracak toprağı sıksan şüheyda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nimet Çubukçu'yu günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın seyirciler, sahada da gördüğünüz gibi Ankara Polis Koleji öğrencileri, altı yüz seksen dört öğrenci çam fidanlarından oluşan bir orman meydana getirdiler adeta ve arka fonda da yine kırmızı beyaz Türk bayrağı motifleri. Ve Atatürk'ün yine ağaç, çiçek ve yeşillik medeniyet demektir ifadesi de yine burada dikkate değer bir ifade. Şu an Milli Eğitim Bakanımız Nimet Çubukçu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye doğru ilerliyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler. Büyük bir coşku, heyecan ve kıvançla kutladığımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hepimize kutlu olsun. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basması tarihimizde önemli bir dönüm noktasıdır. Bu tarihten sonra ülkemiz geleceğe doğru attığı adımlar bu ilk adımın izinde gerçekleşmiştir. Özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı ve cumhuriyetimizi, demokrasimizi bu ilk adıma borçluyuz. Bir milletin kaderini değiştiren o büyük yolculukta bütün millet canıyla, kanıyla, ruhuyla Kurtuluş Savaşı destanını yazmıştır. Bütün bir milletin kaderini değiştiren Kurtuluş Savaşı destanı aynı zamanda tüm mazlum ulusları da derinden etkilemiş, onlara ilham kaynağı olmuştur. Yokluk ve yoksullukla başlayan büyük mücadelemizin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda bütün yurda gönderdiği Amasya belgesinde şöyle diyordu: Yurdun bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikededir. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır.
Öyle de oldu. Son derece zorlu koşullarda verilen istiklal mücadelesi işgal kuvvetlerini ülkeden çıkarmış, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmıştır. Bundan sonra ise bütün ömrünü yeni, güçlü ve müreffeh bir Türkiye'nin inşasına adamıştır. Bu amaçla yaptığı devrimler hukukta, edebiyatta, bilimde, kültürde, sanatta ve sporda değişim sağlayarak uygar uluslar topluluğunun saygın bir üyesi olmamızı sağlamıştır. Ulusal egemenliğin ve toplumsal barışın ne kadar önemli olduğunun daha iyi anlaşıldığı bugünlerde bize düşen Atatürk ve onun kuşağının yaktığı meşaleyi daha ileriye taşımaktır. Bu güzel ülkeyi canı pahasına savunan atalarımıza olan borcumuzu ancak ülkemiz ve ulusumuz için yılmadan, yorulmadan çalışarak ödeyebiliriz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi çalışmadan, yorulmadan rahat yaşamanın yollarını arayan ve bunu alışkanlık haline getiren uluslar önce onurlarını, sonra özgürlüklerini ve bağımsızlıklarını kaybetmeye mahkumdurlar. Sevgili gençler, büyük lider, büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk Türk gençliğine sizlerden istediğim benim yüceltilmem değil, düşüncelerimin iyi anlaşılarak özümsenmesidir. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'ni siz gençlere bırakıyorum diyerek gelecekteki emellerinin de sizler tarafından gerçekleştirileceğine inanmıştır. Sizler de inanıyorum ki bu büyük insanın ulusuna ve gençlerine duyduğu umudu sürdüreceksiniz. Hiçbir ülke yoktur ki kendisi geri kalıp eğitimi ileri gitmiş veya kendisi ileri gidip eğitimi geri kalmış olsun. İnsanlığın özlemini çektiği barış, özgürlük, refah ve sosyal adaleti sağlamanın temel yolu eğitimdir. Bu yüzden biz de tüm imkanlarımızı gençlerimizin araştırma, sorgulama, eleştirel düşünme, problem çözme, karar verme becerileri gelişmiş, hayat boyu öğrenen, insan haklarına saygılı, yeniliğe ve değişime açık bireyler olarak yetişmesi için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Yine büyük değişim ve dönüşümlerin yaşandığı bu günlerde kendimizi yenilerken aynı zamanda kendi kimliğimizi, kültürümüzü ve bizi biz yapan değerleri unutmamak zorundayız. Değerlerimizi korurken yaşadığımız dünyadaki değişim ve dönüşümleri izlemek suretiyle çağdaş uygarlık meşalesini güçlendirmeye devam etmeliyiz.
Çok büyük özverilerle ve umutlarla kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti sonsuza kadar korumak ve gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en büyük görevinizdir. Dünya nasıl onun eylemlerinden bir özgürlük dersi çıkarmışsa, ancak birkaç yüzyılda bir doğan böyle bir lidere sahip olan bizler de gereken dersleri çıkarmalıyız. Bugün ülkemizin her bölgesinde, her ilinde gençlerimizin önünde geçmişe kıyaslanmayacak kadar yaygın ve geniş imkanlar bulunuyor. Sizlere düşen bu geniş imkanları çok iyi kullanarak kendinizi bir dünya vatandaşı olarak yetiştirmeniz ve ülkemizin kalkınmasına, refahına katkı sağlamanızdır. Büyük Önder Atatürk'ün bu ülkeye, millete, gençlere olan inancı, sevgisi, umudu, hayalleri çok büyüktü. İnanıyor ve ümit ediyorum ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bu hayallerle gerçekleştirmiş olarak yüzüncü yılın anlam ve önemine yakışır bir şekilde kutlayacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda başarılı olacağımıza asla şüphem yoktur diyen Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu büyük düşü gerçekleştirmiş olmakla onur duyacağız. Bunu da iyi yetişmiş, ufku geniş, vizyon sahibi, yabancı dil bilen, dünyaya ve yeniliklere açık, değerlerine bağlı, teknolojiyi en üst seviyede kullanabilen gençlerimizle gerçekleştireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını feda eden şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Gençlerimizin ve vatandaşlarımızın Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın seyirciler, Milli Eğitim Bakanımız Nimet Çubukçu günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yaptı ve gençlik tasavvurunu anlattı. Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere bakış açısını, gençlerden beklentilerini anlattı.
Konuşmalarından dolayı Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nimet Çubukçu'ya çok teşekkür ediyoruz.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondu, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya?
Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Yeni Mahalle Gürçağ Anadolu ve Fen Lisesi öğrencilerinden Tuğçe Doğan ve Ahmet Bayram arkadaşlarımızı günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs. Mustafa Kemal'in Samsun'da yaktığı özgürlük ateşiyle Türk milletinin makus talihini tersine döndürüşünün ve milli egemenlik ilkesiyle bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin başlangıcının doksan ikinci yıl dönümü.
Millet olarak doksan iki yılda her alanda çok önemli başarılara imza attık. Bizlerin daha iyi koşullarda yetişmesi ve ülkemizin çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkması için çalışan annelerimize, babalarımıza ve tüm devlet büyüklerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Milli iradenin yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün
Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım. Gözüm arkada kalmayacak.
dediği ve on dokuz Mayıs'ı armağan ettiği biz gençlere büyük görevler düşmektedir.
Şimdi daha çok çalışma zamanı. Yolumuz uzun, sorumluluğumuz ağır. Ülkemizdeki değişimi ve gelişimi daha da ileriye götürmenin bilinciyle öncelikli hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü olan iki bin yirmi üçte dünyayı etkileyen ve yönlendiren bir Türkiye'dir.
Biliyoruz ki
Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar.
geleceğimizin gözlerimiz gibi parlak, Türkiye'miz gibi aydınlık olması için kendi değerlerimizden, kültürümüzden ve kimliğimizden uzaklaşmadan dünya ailesi içindeki yerimizi almalıyız. Değerli büyüklerimiz,
Güvenin bize.
geçmişimizden ve gençliğimizden aldığımız güçle
Emeklerinizi boşa çıkarmayacağız.
Türk gençliği olarak sizi asla mahcup etmeyeceğiz.
Sizi asla mahcup etmeyeceğiz.
Konuşmalarından dolayı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
iki bin on bir Uluslararası Orman Yılı olması nedeniyle orman varlığımız artıyor. Teşekkürler Türkiye'm sloganından hareketle ormanların korunması ve ağaçlandırma seferberliğine katılımın sağlanması amacıyla Orman Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan afiş Ankara Polis Koleji öğrencileri tarafından açılıyor.
Orman, güzellik ve zenginlik demek. Ormanları sevmek, korumak gerek. Ormansız memleket çöldür, çoraktır. Orman bulutlara yeşil konaktır.
Ormanlar yapraktan bir engin deniz. Burada yıkanır hava tertemiz. Orman sağlık, hayat dolu bir kaynak. Herkese bir ödev onu korumak.
Ağaç, çiçek ve yeşillik medeniyet demektir. Mustafa Kemal Atatürk.
Bir insan, bir fidan, bin fidan bir orman. Orman varlığımız artıyor. Teşekkürler Türkiye'm. Bize yeni güzel Türkiye, yeşil Türkiye duygularını yaşattığınız için teşekkürler Polis Koleji.
Tarihler boyunca bayrak tacımız, can verir uğruna ana bacımız. Senin için ölür yaşlı gencimiz, bayrak bağımsızlık, bayrak vatandır.
Keçiören Aktepe Lisesi öğrencilerinden Halil İbrahim Zorca arkadaşımızı Şükrü Güzel'in Kurtuluş Günlerinin Hikayesi adlı şiirini seslendirmek üzere kürsüye davet ediyoruz.
O günler değildi böyle bacım. Ufuklar duman dumandı. Bir başka hali vardı ortalığın. Kartallar süzülürdü tepelerden. Yerde insanlar fişek yakardı kıyasıya. Vurulan yer kan kokar, barut barut kokardı. Sel gibi insanlar akardı cephelerden. Yaşamak için ölmek, yaşatmak için ölmek yazılıydı alınlarında. Nineler, bacılar, oğullar, kanı peşlerinde mermi taşırdı cephe cephe. Bir millet vuruşurdu yedi düvele karşı, yedi düvele karşı duruşu yamandı. Tarih yapan, devir açan bir eldi kabzadaki. Namlular da coşmuştu, alev kusardı siperlerden. Siperler duman duman tozardı. Sakarya'da çözülen, Dumlupınar'da bozulan, İzmir yollarında ezilen düşmana mezardı bu yerler, mezardı. Bugünlerin öncesi bacım, kandı, dumandı, yamandı ama göğüsler, göğüsler dolu imandı. Kanılar.